Evet arkadaşlar, mochi için gerekli malzemeler. Malzemelerimizi bir kapta buluşturuyoruz. Aldığımız renklendirici ile de istediğimiz tonu elde edebiliriz. İsteğe göre katıyoruz içine. İstediğimiz koyuluğa göre rengimizi ayarladık. Ocağa tavamızı attık. Şimdi biraz kızdıktan sonra bir kaşık yardımıyla hepsini tavamıza boşaltıyoruz.
İnşallah annemin
Biraz uğraştırıcı bir şey ama. Top haline gelene kadar iyice birbirleriyle özleştikten sonra burada hazırlamış olduğumuz streçimiz görünmüyor ama streçimizin üstüne alacağız şimdi. Streçin üstüne aldıktan sonra biz bu kendi kendine dinlenecek. Biz bu arada kremasını hazırlayacağız. Şu an hazırlayacağımız krema, krem şanti ve şekeri birbiriyle özleştireceğiz. Şekerimizi katıyoruz. Krem şantiye ekledik. Tabi şeker, krem şanti paket göz kararıyla ayarlayın. Kremamız bir paket olabilir. Hazırladığınız duruma göre. Üçünü buluşturduktan sonra güzelce çırpacağız.
Varsa blenderınızla yaparsanız. Mochi hamurumuzu biraz dinlendirdikten sonra tezgahımızı temizliyoruz. Orada sıvı yağla birbirleriyle özleşene kadar iyice yoğuracağız. Sus.
Tuz.
Üzümlü tarçınlı yap.
Tam böyle.
Hafif yağla beraber birbirine yediriyoruz.
Canım.
Çarşımız.
Krem şanti ve kremamızı da çırptıktan sonra böyle bir şekle geliyor. Hafif köpüğümsü gibi özleştikten sonra o süreçte mochimizi iyice hafif sıvı yağla beraber yoğuruyoruz.
Kakaolu karışık.
Daha sonra bu şekle getirip eşit parçalara böleceğiz. Ufak ufak. Ceviz büyüklüğünde olabilir, daha büyük olabilir, daha ufak olabilir.
Ben sizin olsam hızlandırırım. Altına müzik koyarım. Öyle olmaz.
Bu şekle getirdikten sonra nişastamızdan biraz alıp üstüne getiriyoruz.
Çırpabilir miyim? Çırpacağım.
Elimizle bu şekilde açtıktan sonra aynı şekilde hepsini az önceki şekle getiriyoruz.
Tamam, bitti.
Hazırladığımız kremaları bu şekilde içerisine yerleştiriyoruz. Boldan boldan, yandan yandan, sağdan soldan.
Anladım ya.
Daha sonra bohça şekline getiriyoruz. Ters çevirip tabağımıza yerleştiriyoruz.
Yağ koydum, şeker.
2, 3 başla. Böyle yap.
Mochimizi bu şekilde tüketiyoruz. Herkese afiyet olsun. Tam bir canavar ya Rabbim. <laughs>